Beyin çakralarını patlatan organ benim, Morgan denir bana. Yorgan getir ya da korkan teri. Atar pası, ricam liriklerine kafiye katar mısın? Şimdi benden tırsın, gelişti hırsım. Eriştim panca ve hip hop benim rızkım. Kuralları ezberle gelişmeni diliyorum. Morga laf yapanı ortamdan siliyorum. Tek barla bıraktım sakat, hadi şimdi sömürün. Bar on altı şimdi senin gerçekleşti ölümün. Ben punchla sen köşe başı sustalıyla dikkat konuşuyorsun şu an rhyme ustasıyla. Bel altına vurmasıyla kendini adam sandın. Lirik kaliteme yetişmek için kendini kandır. Yandın evlat, pancım katana gibidir. Morgda her bir kemik kıran adamın dibidir.